Oğlak burcu falına hoş geldin. Falına sefalar getirdin. Nedir bu karmaşa? Dışına bak. İçinde dışında Arap saçına dönmüş. Bir şeyler tam yerli yerince oturmamış kafaya kalbe. Karışmışsın la karışmışsın. Neden böyle olduğunu biliyor gibisin ama düğümler çözülene kadar biraz geri çekil. Biraz belki ağırdan al, belki geri çekil, belki artık öfkeni yatıştır, öfken varsa, affedilecek bir şey varsa affet, yakınlaşılacak bir şey varsa yakınlaş. Ya bir geri çekilmeden, bir dış gözlemden sonra olayına hücum ettiğim artık. Şimdi bakıyorum bir elmadan bir ısırık, çilek gibi de elma gibi de ısırık almış geri çekilmişsin. Yani tam barışacağım derken, tam olacak derken olmayan şeyler belki can sıkıcı. Yani tam gidiyorduk, tam yolundaydı, tam şöyleydi. E ne oldu? Olmadı. Olabilir. Ama elman da çileğin de her neyse duruyor. Bozulmamış. Bozuk şekilde değil. O zaman ee, sonrasında olayını aktifleştirebilirsin. Küçük değişiklikler ve gelişmeler seni mutlu edecek. Yani yavaş yavaş belki hani bir anda belki bir değişikliği kabul etmeyebilirsin. Ama bir anda bir gelişmeyle ayağa da kalkabilirsin. Onlar da iyi gelecek sana. İlişkinizde bir problem çıkmış gibi. Bir ayrılık mı yaşıyorsun? Bir durgunluk mu var? Karo altılısına benzeyen bir görüntü var da ondan dolayı diyorum. Bu şeylerde olur ya, iskambil kağıtlarında aşağıda. Aynı karo altılısı. İlişkilerde problem, ayrılık, yani bunlarla uğraşmak. Ama sonrasında bak o çilek dedim ya bozulmamış. O elma bozulmamış. Yas enerjisinden çık. Kendine gel. Kendini özgürleştir ve yoluna devam et. O kişiyle de tekrardan bir anlaşma görünüyor. Yarasa uçuyor, düzden uçuyor, gündüze uçuyor. Hayırlar gelsin. Şimdi yarasa gece hayvanı. Gece düşlerinden çıkıyorsun. Bir kere bunu söyleyelim. Gece yanılsamaları, gece düşlerinden çıkıyorsun canım benim.
Ben pencereyi kapattım da geldim. Çok ses vardı. <clears throat> Ve bakış açını değiştirmeden olduğun gibi bir şey hallediyorsun. Hiç değiştirmene gerek yok. E, gündüz uçuyor. Düz de uçuyor. Asılmamış da. Asılsa başka tarz denese diyeceğim ki tarzınızı değiştirerek, tavrınızı değiştirerek e, yapacağınız şeyler var diyeceğim ama hiç kendinin, kendin istifini bozmadan her şeyini hallediyorsun. E, değerinizi biliyorsunuz ya da bilmen gerekiyor. Artık böyle bir köşeye geçmiş, oturmuş. E, unun eleyip eleğini asmış da olabilirsin ama nedir? Şöyle bir şeydir. Kendi değerini bilmek, köşeye çekilmek, oradan böyle bir kendi patronun, kendi efendin olmak. Hayattaki bazı lüksleri, lükslerin tadını çıkarmak var. M harfi, F harfi, A harfi soru işareti. Soru işaretlerin var. Cevaplar sende olmayabilir. Bu harflerle alakalı sıkıntını kendileriyle ya da o, onunla, yani kimse neyse sorunu, illa harfler semboliktir belki. Konuşman lazım. Yazman lazım. E ama cevap alamam ama şöyle olur. E o zaman alamazsan da alamazsın yani. Çok da dert değil demek ki buradan da cevap beklemezsin sonrasında. Bir yer değişikliği yapabilirsin. Bu da sana iyi gelebilir. Bir şöyle değiştir konumu, adresini, arandığın yerleri. Yani bu ufak tefek bir yerlere gidip gelmeler de olur. Değiştir. Birazcık kafanı dışarı çıkar. Yani başka mekanlara git, başka şeylerle ilgilen, toparlan. Bak şurada bir tavşan var. Beyaz kulaklı, görüyorsun değil mi? Bu beyaz tavşan şimdi tedirgin geçirdiğin, karmaşık geçirdiğin bir sürece de işaret. Tedirginliğini yok et. Yani ben e, benden dolayı değil, içimden öyle geliyor ya da şundan dolayı. Yani bir zaman sonra yatışacak olan durumlar var. O zamana kadar ölçünü bozma. E, canını sıkma, tedirgin olma. Bunları söyleyeyim ben size. Evet, bir şeyin korkusunu yaşıyor olabilirsin bak burada da. Ama olayın aydınlıklara gelmiş, çıkmış.
Güvenli bir bölgedesiniz. Adımınızı attığınız yerde çalışmalarınız son sürat devam edecek. Kaldığınız yerden tekrardan dikeliyorsunuz ayağa. Ve aşk hayatında böyle e, ilişki durumunuz, evlisiniz belki. Yıkıma, duygusal yıkıma mı girdin? Öfkelendin mi? Böyle buran, bunlara sürükleyecek bir ilişkin mi var? Geri çekiliyorsun. Fazla hani öfkelenmemek, öfkeyle kalkma, zararla oturma derler ya. Patlamalarda biraz sessiz kal. Ya da işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bekle. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi baktığım kadarıyla evini seven bir insan olarak çıktın. Evini, tabiatını. Yani illa şuram şöyle, buram böyle, evim şöyle falan. Hayır, hiç öyle değil. Çok rahat çıktınız bu açıdan. Güzel. Sizde artistik bir yetenek var. Onu kullanacaksınız canım benim. Bir göz dolduruyorsun. Bir davetli olarak bir yere de gidecek olabilirsin. Kurtları döküyorsun adeta. Şurada da beyazca üç yapraklı yonca aslında. Dördüncü yaprağı tamamlanmaya denk gelecek şekilde çıkacağına inandım ben. Peki ben burada bunları yorumladım. Geri kalan yorum da sizde. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Yolunuz hayırlara çıksın, iyilere çıksın. Hoşça kalın.